Arkadaşlar herkese selam. Bugün sizlere NT1100, hatta aynı sisteme sahip olduğu için Africatwin'e Apple CarPlay'i nasıl bağlayacağımızı anlatacağım. Kablomuzu şurada hemen Ali Kemal gösterirsen sağ olsun. Ali Kemal bugün kameramanlık yapıyor. Normalde o anlatırdı. Bugün ben anlatacağım. Şurada bir USB girişimiz var. Kablomuzu öncelikle şuradan elim girerse eğer takıyoruz. Hatta şu aşağıda da kanalı var. Direkt kablonun geçebileceği. Şunu da direkt içine sokabilirsiniz. Su girmez en azından. Şimdi motoru çalıştırdığımızda önce yapmamız gereken ilk iş interkomunuzu motorumuzun Bluetooth'una bağlıyoruz. Ben Senna 10C kullanıyorum. Arkadaki butonumuz bizim Senna 10C'lerde genelde kullananlar ya biz bir şeylere bağlanamıyoruz diye şikayet ediyorlar. Bu arkadaki telefon için, ortadaki tuş da diğer interkomlarla bağlanmak için kullanılıyor. Aklınızda bulunsun. Ekranımız açıldı. Şöyle tamam dedik. Şimdi interkomumuzu açtık. Şuradan sol taraftan şöyle gösterirsen menüyü açıyoruz. Menüde ayarlara geliyoruz. Enter tuşuyla giriyoruz içine. Aşağı iniyoruz. Bluetooth'u buluyoruz. Kulaklık eşleştirme. Kulaklık eşleştirmeye gelip cihaz ekle dediğimizde şimdi interkomumuzu telefon modunu aktif ediyoruz. Bulunabilir hale getiriyoruz. Şimdi buldu hemen Senna 10C. Senna 10C'yi buldu. Enter diyoruz. Şu an bağlandı. Yolcu olarak da ekleyebiliyorsunuz bu arada, ikincil bir interkom olarak. Sonrasında telefonunuzla interkomunuzun eşleşmemiş olması lazım. Hatta mümkünse telefonunuzdan interkomunuzu silin arkadaşlar. Yoksa bağlantı çakışması yaşıyor. Hem telefona hem şeye bağlanmaya çalışıyor, motora bağlanmaya çalışıyor. Bu sefer de randıman alamıyorsunuz. Telefonumu da bağladım şimdi. Ekranda CarPlay'i etkinleştir, devre dışı bırak, seçimi hatırla. Öncelikle şuraya gelip seçimi hatırla diyoruz. Enter'la on moduna getiriyoruz bunu. Etkinleştir diyoruz. Şimdi telefonumuzdan izin ver gelecek. İzin ver dedikten sonra evet direkt olarak düştü. Şimdi burada neler yapabiliyoruz? Arama, Siri'yi aktif ederseniz eğer Siri'yi kullanabilirsiniz. YouTube Müzik, Spotify gibi şeylerden faydalanabilirsiniz. Haritalardan faydalanabilirsiniz. İster buradaki takoz üzerindeki tuşlardan, isterseniz dokunmatik ekranınızdan tuşlayarak direkt olarak bunu kullanabiliyorsunuz. Siri'yi de randımanlı bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Evet, şimdi de arayüzünüzü görebilmeniz için sistem aynı şekilde çalışıyor. Android Auto'yu yine bağlayacağız. Intercom'u tekrar bağlamıyorum. Zaten intercom'umuz bağlı şekilde şu an aynı şekilde bağlıyoruz. Android Auto'da biliyorsunuz Apple'da nasıl Siri varsa bunda da aynı şekilde Google Asistan'ı kullanabiliyoruz. Şu an taktık. Yine etkinleştir diyoruz. Etkinleştir dedikten sonra Android Auto'nun ekranı da bu şekilde geliyor. Telefonun kilidini açmasını istiyor sizden. Telefonun kilidini açtıktan sonra burada bir devam et butonu geldi. Devam et butonuna da bastıktan sonra ekran karşımıza gelecek. Aşağı yukarı arayüzleri birbirine çok benziyor arkadaşlar. Yine aynı şekilde bunda da haritalar, YouTube Müzik, telefon, Hey Google.
OK Google.
Burada da yine şöyle bastığım zaman Facebook Messenger, işte sesli yazma da var yine Apple'da olduğu gibi bunda YouTube Müzik, haritalar, Spotify, telefon, Spotify gibi şeyleri görebiliyorsunuz. Mesela telefona geldim. Buradan istediğimi seçebiliyorum. Hızlı aramalarımı da bu arada görmüş oldunuz. <laughs> YouTube'a girdiğim zaman, WhatsApp'a girdiğim zaman keza aynı şekilde yeni dediğimde burada konuşarak yazma geliyor. İsim seçip yazı yazdırabiliyoruz, mesaj yazdırabiliyoruz. Şuradan YouTube Müziğe girebiliyoruz. Ya da yine haritalara girip nereye gitmek istiyorsak orayı seçebiliyoruz arkadaşlar. Eşleştirmeyi tamamladıktan sonra bir dipnot girmek istiyorum. Öncelikle mutlaka kaskınızdaki interkomu bağlayın motorunuza. Önce telefonu bağlarsanız eğer bağlantı problemleri yaşayabilirsiniz. Buna ben birazcık baktım, böyle hiç kimse bahsetmemiş ama bu tarz sorunlarla karşılaşmayın diye özellikle belirtiyorum. Şu ekranda, hatta şöyle yaklaşırsan şu ibareyi bir gösterelim. Sol köşedeki kulaklık ibaresini gördükten sonra telefonunuzu taktığınızda direkt ekran karşınıza gelecek. Öncelikle interkomumuzu bağlıyoruz. Aklınızda bulunsun. Bir tavsiyem daha var. Böyle adventure ya da touring motorlar için hemen şuradan bir çanta var. Bu Honda'nın kendi orijinal çantası arkadaşlar. Bu benim çok beğendiğim bir çanta. Kendim de kullanıyorum. Şuradan kablosunu soktuğunuz içeri gelen bir parçası var. Kablonun bir giriş kanalı var. Telefonunuzu, bu depo üstü bir çanta. 4 litre bu arada. Ve Honda'nın kendi orijinal ürünü. Açamadım ya. Şöyle yapalım. Bunu yerleştirip buraya. Telefonunuzu buraya içeriye koyup hem telefonunuz gözünüzün önünde kalabilir. Çünkü kabloyla bağlanmanız gerekiyor CarPlay'e. Cebinize koyma şansınız yok. Biliyorsunuz iPhone 11 ve üzerinde motosikletlerdeki titreşimden kaynaklı kamera odaklayıcısı bozuluyor ve garantiye girmiyor. Telefonunuzu gidona asarsanız bozulma ihtimali de var. Dolayısıyla böyle bir çanta alırsanız eğer hem telefonunuz sağlıklı bir şekilde olur, kalır, bozulmaz, hem de rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Sök tak yapmanıza gerek kalmaz. Kablonuz da burada sabit kalır. Öbür ucu da çanta içerisinde kalacağı için dolayısıyla su da almaz ikisi de. Bu çanta bu arada su geçirmez bir çanta. Bilginiz olsun. Bu şekilde rahat rahat kullanabilirsiniz. Videonun sonuna geliyoruz. Lütfen abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sorularınız için de Instagram'dan destek verebilirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.